Sildik kimlerin peşine?
Gençlik Haftası etkinlikleri kapsamında Cumhuriyet Meydanı'nda Ferhat Göçer konserine binlerce kişi bir araya gelerek müziğin coşkusunu doyasıya yaşadı. Meydanı dolduran kalabalık Göçer'in sahneye çıkmasıyla birlikte coşku dolu anlar yaşadı. Ünlü sanatçı Ferhat Göçer sevilen şarkılarını seslendirerek gençleri ve tüm katılımcıları mest etti. Hareketli parçalarıyla sahnede enerjik bir performans sergileyen Göçer aynı zamanda desibel rekor denemesi yaptı. Şırnaklılar yüz yedi desibel ses çıkarak rekor kırdı.
Ben de bu cehennem gibi yürek olmaz.
Şırnak'ta verdiği konserin ardından gazetecilere açıklamalarda bulunan Ferhat Göçer şunları söyledi.
Büyük sürpriz oldu. Bir kere müthiş bir kalabalık vardı. Ee, yani enerjisi çok iyiydi. Şimdi videolar da çektik. Ee, bunları güzel sosyal medyada paylaşacağız. Yani bütün Türkiye'de Şırnak'ta bu gece neler yaşadığımızı e, göstermemiz lazım bence. Coşku, enerji, şarkıları birlikte söyledik, halaylar çektik, şarkılar söyledik. Ya bilemiyorum, daha önce konserler olmuştur belki Şırnak'ta ama e, tahmin ediyorum ki bu gece onların da unutamayacağı gecelerden biri olmuştur diye düşünüyorum. Burada o kadar etkileyici ki şey, e, yani onların enerjisi, bu konserlerin, bu festivallerin buralarda daha çok yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, zaten havaalanından gelirken özellikle Cizre'den indim, buraya gelirken o gökyüzünden kanyonları gördüm. Yani muhteşem bir doğal güzelliği var buranın. Ee, ümit ediyorum ki çok kısa bir süre içerisinde buradaki hayat, e, yani dünyanın hiçbir yerinde olmayan doğal güzelliklerini de burayı görmek için can atan insanlarla dolup taşıyacaktır.